Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dönüşen arabamızı tanıtıyoruz. Arabamız şöyle. Gördüğünüz gibi ekranda. Şöyle bir şey. Bu araba dönüşebiliyor. Şöyle dönüşüyor. Durun arkadaşlar. Ben bu sesin çıkmasını istiyorum. Çünkü böyle bu ses çıktığında daha hızlı oluyor. Ve attığımızda gördüğünüz gibi atıyoruz. Ve arabamız şöyle oldu. Durun. Kamerayı gösteremedim. Arabamız böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.